Fatiha. Selamun Aleyküm. Bismillahirrahmanirrahim. Ve salatu ve selamu ala Resulü Muhammedin sallallahu aleyhi ve sellem. Meded ya Resulallah, meded ya Sadat, ashab-ı Resulallah. Meded ya Meşayih Destur ve la şabla fazla Hasan Şeyh Muhammed el-Hakkani meded. Tarikatuna ve sahbe vel hayr fil cemiyye. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. أما كتاب بينه فسوف kitabı beyni Subhanallah. Bu şey ayet-i kerime kıyamet günü insan elinde sağ elinden kitabını yaptıklarını alınca memnun olacak. Ailesine güzel ferahla dönecek diyor. Bu işte Müslümanın olması lazım olan insan. Bu nasıl bir olacak? Dünyada Allah Azze ve Celle'nin verdiği ömür neyse öyle yaşayıp Allah taatında kimseye zarar vermeden kendi halinde yaşayıp giden Müslümanlar çok var böyle insanlar. İşte dün de bizim dayı oğlu rahmetlik oldu. Nurettin Efendi, Allah rahmet eylesin. Bu adamcağız küçüklüğünden beri okudu. Okudu dediğimiz ilkokul bitirip babasıyla, annesiyle oturup işe başladı. İşini yapıp akşam ailesiyle, babasıyla, anasıyla, çoluk çocuğuyla geçinip gider. Sanat sahibiydi, Allah rahmet eylesin. Onun yaptığı şeyler Alın teriyle işini yapardı, o parasıyla geçinip giderdi. Ne başkasına dolandırdı, ne üçkağıtçılık yaptı, ne varlık peşinden koştu. Bu hayatı böyle 60-62 yaşına kadar Allah rahmet eylesin, hasta oldu, vefat etti, gitti. Müslümanın hayatı budur. Yani başka yapacak, onu dolandıracak, bunu dolandıracak, yok hükümete karşı gelecek, çıkıp bağırıp çağıracak. Gerekmez. Hiç gerekmez. Bağırsan da, çağırsan da, rezillik yapsan da gene aynı yaşta, aynı vakit gideceksin. O mühim olan ahirette elinde olan kitap, elinde yaptığın işlerin yazılı olan şey sağından verilecek, solundan verilecek. Sağdan verildiyse tamamdır. Ama kitabı bir şey fesavfe subura ve sa'ira innehu kâne fî ehli mesrûra. Ama sol elinden kitabını, yaptıklarını verilirse o vakit yandı bu adam. O vay haline diyor. Yanıp gidecek. Dünyada ikisi de aynı yaşta, aynı vakit. Hadi fazla da yaşasa, 100 senede, 1000 senede yaşasa gene aynı şekilde değişmez. Soldan yaptığı şeyler insanın solundan gelirse, sol tarafından, sol elinden gelirse o vakit yaptığı hayatı ne kadar hayatta kendine güvenip kendini beğenmişlik yapsa, milleti dolandırsa, şey yapsa ondan hiçbir faydası olmayacak. Cehenneme gidecek. Yani onun için insanoğlu fazla tamah etmemesi lazım. Müslüman Allah Azze ve Celle hayatını güzel yapmış, zor yapmamış. Fakirliği de kabul eden, zenginse Allah'a şükredecek. Ya, geçinip gidecek hayat. Allah Azze ve Celle dünya, ahiret için dünyada gene insan memnun olur. Bir ahiret için Yaptığı şeylerden dolayı kalbi mutmain olarak gider. Ölümden de korkmaz. Hesaptan da korkmaz. Ölüm zor değil de ölümden sonrası zordur. Onu insanlar bilmiyor. Onun için de yaptıklarını kâr zannediyor. Kâr değildir. Kâr olan iyilik yapmak, iyi yaşamak, kimseye zarar vermeden, kimseyi ezmeden, kimseye zulüm etmeden, kimseyi kandırmadan yaşamak müminin yaşantısıdır. Onun için ölümü kolay olur, ahiret hesabı kolay olur, sonu güzel olur. Allah muhafaza etsin, insanlara hidayet olsun. Bu yoldan çıkmasınlar inşallah. Ve minallah tevfik. El Fatiha.